Fifahocam kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir oyuncu incelemesiyle karşınızdayım. Bu videoları çekmekten çok mutluyum çünkü E A galiba sesimizi duyuyor abi sonunda. Şimdi böyle baktığımızda ilgi çekici bir oyuncu incelemesi olmayabilir şu ekranda. Tabii ki Mbappe dışında. Mbappe'yi yapamam ama. Rating yenileme, ikili seçim. Kareye bastığımızda gördüğümüz gibi bunlardan ya Jimenez'i ya Can Uzun'u seçebiliyoruz. Bizim tabii ki tercihimiz burada Can Uzun olacak. Can Uzun'u alalım bakalım. Bizden istediği görevler seksen üç, seksen üç bir tane daha mı haftanın takımı dahil? Bir de seksen dört. Kuralım, kolay kurulabilecek kadrolar. Can Uzun hoş geldin, hoş geldin. Abi oyunda e, gelen üçüncü Türk oldu diye biliyorum özel kart olarak. Arda Güler geldi, Kenan Yıldız geldi ve Can Uzun geldi. Yani bunların devam etmesini diliyorum. Süper Lig'den de gelmesini diliyorum. Sesim biraz sıkıntılı, kusura bakmayın. Dün konserdeydim. Konser de çok eğlenceliydi bu arada. Biraz onun etkisi, sesler kısıldı biraz. Can Uzun'u aldım. Buradan OneLab'deki dostlarıma da selam olsun. Can Uzun'u ekleyelim kadroya, deneyelim bakalım. Ya oyuncu incelemelerinde bir ilk olsun. Sıfır kimya deneyeceğim Can Uzun'u. Şu an kimya alacak birisi yok. Gerçek hayatta ya Frankfurt'tan birini ekleyip ya da e, Arda Güler'i vesaire kullanıp kimyasını arttırabilirsiniz. Ama bakalım sıfır kimya ne kadar etkili oynayacak. Karta bakalım bu arada. dört beş üç zayıf ayak. Boy bir seksen altı güzel. M O O M O santrafor oynayabiliyor. Benim taktiğim için çok ideal çünkü üç de var benim taktiğimde ve üçünde de oynayabilir. Onun dışında istatistikleri bu şekilde. Yeşiller ağırlıklı, neredeyse full diyebilirim. Gayet iyi. Oyun tarzlarında plasesi var, trivelası var. E, gümüş tabi bunlar. Teknik ve ilk dokunuş var. İlk dokunuş bu ara çok övüldüğünü görüyorum. Bakalım göreceğiz biz de. Bu arada arkadaşlar bugün de çok fazla maçta kullanamayacağım Can Uzun'u. Video sırasında biraz kısa bir video olacak maalesef. Ama şunu size söyleyebilirim. Eğer Kick'te FIFA hocamı takip ederseniz zaten bu kartları biz hafta sonu liginde de aktif olarak kullanıyoruz. O yüzden Kick'e beklerim. Eğer daha çok merak ediyorsanız kartları orada daha çok görebilirsiniz. Uf. Can. Can Uzun. Ay, bitiricilik iyi olsa bir de. Çok iyi getirmişti ha. Can Uzun şu pas var mı? Uf, Can Uzun'un pasa bak. Kudüs at bunu. Bravo. Can Uzun'un pası gördün mü tekte? Abi sesime ne oluyor ya? Can bıraktı oradan. Bir daha aldı. Can Uzun. Yakına. Ay. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Çıkaramadık o topu ya oradan.
Teşekkürler Kudüs. Bunun <laughs> Can Uzun'la alakası yok ama göstereyim yine de. Can Uzun. Al ver bakalım bir. Bak ilk dokunuşu var ya, ne kadar temiz alıyor topu, görüyor musun? Önünde Van Dijk olmasına rağmen o ilk dokunuş playstyle sayesinde. Bu arada yüzünü çok benzetmişler ha bence. Güzel olmuş yüzü. Çok iyi aldı topu. İnanılmaz iyi aldı. Double üçgen pası atmama rağmen çok iyi aldı pası. Can Uzun. Pasları da çok iyi. Jason Park çevirdi boş kale Kudüs. Bravo. Can Uzun. Karşı karşıya aşırttırma. Benim hatam. Bu benim hatam. Can, Can'a bir şey söyleyemem burada. Can Uzun. Ay. Uuu, çok iyi pas. Can. Can Uzun. Can Uzun. Bravo. Bitiriciliği de iyi. Fena değil. Forvet'te oynatabil-, oynatılabilir ya. M O'da da oynar ama. M O'da daha iyi oynayabilir ama Forvet'te ben daha çok beğendim. Can Uzun. Oo! Oyunda trivela vurabilen bir Türk var abi. Can Uzun. Kesinlikle kadrona ekle. Can bir tane de benim için. Ay. Of, Can Uzun, Can Uzun çok iyi. Bu arada arkadaşlar bu geçen videoda bahsettiğim taktiğim yedi iki kazandık bak bu sefer de dörtte. iki dakika yetmiş beşteyken yo çıkmadı. Belki daha çok gol olacak. Kullanın bu taktiği. Tonali. Can. Harika sıyrıldı. Hadi. Ah be. Aha gol. Lan. Haaland attı bir tane daha. Can Uzun harika bir top. Can biraz seni göster. Ah. Plasesi o kadar iyi değil galiba. İlk maçımızı yedi üç kazandık. İkinci maçta bir daha deneyelim bakalım Can'ı. Ama bana player pick verdi. Rivals oynarken görev tamamlamışım yanlışlıkla. Ne vereceksin? Marmoush. İlkay. Kötü, bizde vardı zaten bunlar. Bu sefer de Can Uzun'u M O O'da deneyeceğim. Bakalım orada ne kadar etkili. Rakibimiz dört iki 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 oynuyor. Barcelona, Real Madrid var. Uuu, Valverde tehlike oluşturabilir. Putellas. Pulisic, Mbappe, Potom. Oha. Mbappe Potom'a karşı oynayacağız. İlginç bir maç. Marmoush, Can Uzun ne kadar net kontrol ediyor topu, görüyor musun? Hop. Of, Can Uzun ah be. Şu topu da gol atsa var ya, döndürdü, rakibin başını döndürdü.
Tonali, Can, Marmoush, Can Uzun, Can Uzun orta sahada M O'da da oynayıp golünü atıyor Can Uzun. Tipini çok güzel yapmışlar gerçekten bu arada. Kudüs, Can Uzun, Can Uzun aşırttırma, hayır ya. Ya tabii yüzde yüz bu kadar e, net bir bitirici değil maalesef. Bunu da görmüş olduk ama yapacak bir şey yok. O kadar da olur. Çünkü kart bayağı ucuza yapılıyor. Yani herkes yapabilir neredeyse bu kartı. Oy. Hocam o nasıl bir animasyon? Marmoush. Yine Can Uzun. Can Uzun. Aa! Zayıf ayağı üçtü değil mi? Galiba ondan kaçırdı. Maalesef. Zayıf ayağı da biraz sıkıntılı. Eyvah. Bravo Mamardashvili be. Can bıraktı. Marmoush. Marmoush'tan Can. Can Uzun. Bak bu sefer aşırttırmayı iyi bitirdi. Potum Mbappe'li adamı çıkarıyoruz Can Uzun sayesinde. Görüyor musun? Can Uzun severler bana kızmasın çünkü çok fazla maçta inceleme fırsatım olmadı. Çünkü bu videoyu bugüne yetiştirmem gerekiyor. O yüzden ama ben Can Uzun'u bayağı beğendim. Bak üç maç altı gol bir asist. Bunların içinde Trivela da var. Benim tahminimce kırk bin elli bin jeton arasıdır. Bakmadım ne kadar olduğunu ama o civarlardadır diye tahmin ediyorum. Bence kesinlikle yapılır. Çünkü kartın reytingi de seksen beş. İleride Evo gelmesi çok muhtemel bir kart. Bir tane playstyle gelir güzel, çok iyi bir kart haline dönebilir. Siz daha fazla böyle oyuncu videosu, oyuncu inceleme videosu için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Buradan kanala gidebilirsin. Buradan bir önceki videoya gidebilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.